Kızım. Merhaba. Sen şimdi nereye gidiyorsun anneciğim? Havuz, göle. Biz göle gidiyoruz arkadaşlar. İlayda gölde yüzecek. Nasıl yüzecek bakalım? Ay çok hızlı gidiyor, çok hızlı gidiyor. Zıplaya zıplaya gidiyor. Kızım ne yaptın? <laughs> Zıplaya hoplaya buraya kadar geldi. Gel bakalım balıkları görecek miyiz?
İlayda.
Gel.
Cıppıdı cıppıdı.
İlayda ördekler falan da var. Görüyor musun? Çok yaklaşma, tamam mı? Tehlikeli olabilir. Oldu mu? Bak ördeklerin güzelliğine bir bak.
Evet arkadaşlar. Yılanlar var. Hayır yılan belki olabilir.
İlayda ördek sana geliyor kızım. Bize gel ördek, gitme.
Belki var. Burada yılan da var.
Anneciğim çok ördek var değil mi?
Yılan da var.
Kayra korkuyor musunuz?
Merhaba. Ölüyoruz. Evet.
İlkan bakar mısın bir?
Son dağımız okumamız. Anne şöyle geriye doğru atarsan evet.
Çok seviyorsun gibi, çok heyecanlı gibi.
Yılan var.
İlayda kızım sen korkuyor musun?
Aman aman. Ne ya? Bu çok demek.
Keyifli mi? Çok güzel değil mi?
Baba birazcık hızlı sürsene. Ortaya oturdun ya.
İlkan sen korkuyor musun orada? Çok mu korkuyorsun?
Hayır.
Sazlıklara girelim mi karşıya?
İlay nasıl teyzem?
Hayır. Nereye? Evet. Hayran burada çok olmaz. Buradaki otlara girmeyelim. Orada yılan vardır.
İlkan çok sevimli görünüyorsun.
Hayır, ha oradan
Az çıksın ya.
Balık tutuyor orada.
bizden de kaçırmıyor.
Ne yapıyor çocuklar orada?
Ne bileyim. Çok korkuyorum ben. O biraz, birazcık hızlı sürün.
Arkamda.
Hızlı mı? Hem korkuyorum diyorsun İlkan.
Hemen gidelim diye. Hayır sen burada yüzer miydin?
Bak kesin benimki kaçmıyor.
Olurduk.
Çocuklar sesten kaçıyorlar biliyor musunuz?
Göremiyorlar mı onlar?
Onlar göremez olurlar mı? Sizi izliyorlar.
Kesin. Bak.
İlayda sen de mi bakıyorsun kızım?
Ay merhaba. Birazcık ben bu ne ya? İnsanların doğaya ki, ki,
Çok korkunç.
bir sürü şey var ve ilk kanımız var.
Arkadaşlar inşallah siz bilmezsiniz çünkü burada yılan olabilir.
Dın Şimdi buradan şu çimenliklere baksanıza.
Yani
Bu sürü bir tane bu bu suyu.
Sazlık bunlar, sazlık.
Hayır. Bak bir saate bak.
İlayda.
Sarılalım birbirimize bak, korkmayız.
İlayda. Sarıl bana.
Hani acıtmıyor.
Korkmuyorsun gibi.
Sarılmayacak mısın?
<clears throat> Korktun. Korkma kızım, ben tutuyorum seni.
Orada yirmi bir yirmi bir yirmi metre.
Abin de korkuyormuş. Abisi o tarafa çok yaklaşma anneciğim.
Hemen şuraya geçsem olur.
dört.
Bu benim.
Ne yap? Evet, burası senin yerin. Arkana da yaslan anneciğim.
Oduna bak. İçe gir.
Bu yelek benim yeleğim. Bu benim yeleğim. O senin yeleğin.
Bu benim.
Evet, senin yeleğin.
He?
Evet. Burada kime bağırıyorsun annem sabahtan beri ya? Nasıl bağırıyorsun?
Babaanne! Ben de bağırayım.
İlay sen nasıl bağırıyorsun? Bir bağır bakayım.
Bak.
Pislik olmuş kızım.
İleride bana bak.
Yok. Bir bağırır mısın?
Hadi İrem de Kayra da bağırsın.
Babaanne.
Babaanneye mi bağırıyorsunuz siz? Bir daha bağır İlkkan duysun anneciğim.
Babaanne!
Aa, siz babaanne duyacak mı sizi acaba?
Bak şurada.
Babaanne oradaymış. Bak el sallıyor.
Babaanne! Babaanne!
Bay bay yap kızım.
Babaanne!
Babaanne korktu, gelmedi mi? Gelmedi değil mi?
Orada bak. Yakışık hemen.
İlkkan, Kayra ve İlayda.
Efendim, efendim.
Bu maceranın sonuna geldiniz. Bir hoşça kal der misiniz?
Bay bay.
Hoşça kalın çocuklar.
Hoşça kal.
Eğlendiniz mi?
Ben de evet. Çek, ben de çek. Bir daha yarım saat binelim mi?
Seni de çekeceğim. Bir daha yarım saat diyor. Olmaz oğlum. İlay. Bay bay bir öpücük at kızım.
Bir yıl kal, bir yıl.